Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Çok iyi.
Lezzet burada hazır oluver.
Evet arkadaşlar, bugün hoş geldiniz.
Tavuk dana fark etmez ya.
Bugün döner efsanesi oynayacağız.
Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu.
Bu ne? Döner var. Tüm paramı kazandım. Evet. Ver bıçağımızı. Keselim.
Hemen geliyorum.
Ver lan. Yeni özellikler açmamız lazım. Tamam hadi. Biz de sırada bunları koyalım. Ya aga olmuyor ya. Bunu koyalım. Al. Döner. Oo, bu nefis bir döner. Tam kapa. Koyun. Bereket versin abi. Verelim abi, sen kızmaya baş. Koyalım. İlk önce yaşlara. Sana yok lan. Sana asla. Lan kes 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 kes. Keselim. Koyalım. Sizce bu oyun güzel mi? Abi bereket versin. Artık patates kalmadı. Abi kesişini 1 milyar saniye. Kızar. Tam kardeş kızma ya, Allah Allah. Sana kızıyor mu?
Tabii ki.
Al kötü olsun lan bir tanesi de. Vallahi size yok. Bu abimize var. Vereyim mi hobala alabala.
انتهى اليوم.
Alıyorum.
Ankara'da dilediğin her yere martı takla kolayca git.
Lan oğlum ya.
El día ha terminado.
Evet arkadaşlar.
La journée est finie. O dia acabou.
Aldık paramızı.
Der Tag ist vorbei.
Gidelim eve. Artık bak dükkandan yani bir şeyler almalıyız.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğret.
Ben de bunu almalıydım artık biraz. Bu ne?
İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bilgi vereceğim.
Kola makinesi nerede? He bak ben bunları bilmiyorum, bunu biliyorum. Para çalıyor bunu.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Tamam dayı. Aa doğru, ben bağlantı kestim değil mi? Arkadaşlar ben bağlantıyı kestim reklam olmasın diye. Tamam. Evet. Aga ben solak değilim.
Anlaştık.
Neye anlaştık aga? Tamam. Evet bak artık bak daha hızlı kesiyoruz. Ha değil mi? Paşam geliyor, bekle. Ya sar. Vallahi sarım. Sar. Abi oğlum sana yok. Koy. Ay sümükleri akıyor. Ver şu bıçağı.
Ya aga ne bağırıyorsun be? Verme lan. Ben beleş döner yiyebildik ya. Ver. Simit de. Ver bıçağı.
Sorun değil.
Tamam. Çek şunu. Yarın okullar tatil. Arkadaşlar kameraman ya karem ya kameram olabilir, kusura bakmayın. Ver bıçağı. Ben bu oyunu oynamaktan zevk alıyorum diyenler var. Ya ben çok çok zevk almıyorum da bir tane yetiştirebilir miyim? Ben yetiştirebilirim. Vallahi ben olmadı. Gün bitti.
انتهى اليوم. The day is over.
Kapat. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Oyunda kötü bir yanı var mı? Evet var bu sırada. Mesela şöyle bir şey var şimdi. Şimdi arkadaşlar bu oyunda hep reklam alıyor. O yüzden birazcık kötü oluyor. Yine başlayalım. Bu son turumuz. Ondan sonra video bitiyor. Siz yallar. Şaka şaka. Arkadaşlar artık canlı açabiliyorum. O mutlu benim için. Ama arkadaşlar açmayacağım. Neden mi? Çünkü açamıyorum. 50 abone daha açabiliyoruz ya.
Hemen geliyorum.
Ben nedense açamıyorum. Ama zaten şöyle oluyor. Zaten eğer ki büyük bir aboneniz olmazsa canınızı zaten çok kişi izlemiyor. Öyle bir sıkıntı da var. Mesela ben küçük kanallar falan görüyorum. Onlara videolar çok izlenmiyor. Ben açmayacağım büyük ihtimalle short falan yayınlar.
Uyuma lan. Bak. Camış gibi uyuyor. Bir de hırsız falan gelecek. Onlara dokunmanız lazım. Dokunamazsanız adam alıyor. Ben zaten bir tane vereyim. Ver lan parayı hızlı. Tövbe tövbe mis gibi şeyler oluyor. Abi kızmaya başladı. Çabuk bak. Çabuk bak, bir tane yapmalıyım bak sana. Götürüyor götürüyor. Az koy. Oh. Zaten beğenmeni ben de beklemiyorum. Sümüklü çocuk bekle. Aha Arabibi gelmiş. Araplara öncelik. Habibi sen güzel para vereyim. Çok güzel verdin Habibi. Aga senin kalbin kırılmadı artık git. Ah. Yüzünü bak, kızıyorlar böyle. Gelmeyince menülere. Olaya yetiştirir miyim? Yetiştiririm büyük ihtimal. Kapattık. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı.
انتهى اليوم.
Bye bye.
The day is over.